Arkadaşlar günaydın. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi pırasalı e, kahvaltılık yapacağız. Pırasamız vardı böyle birkaç adet yeşil yerlerini kullandık. Beyaz da kullanılabilir. E, yarım şişe şöyle yarısına soda içine koyuyoruz. Temizledik, yıkadık, kıydık bunu. Bu şekilde bir beş dakika bekletelim. Arkadaşlar bunun suyunu süzdük. beş dakika beklettik. İçine iki adet yumurta, iki üç kaşık yoğurt, bir çay bardağı kadar karabiber, pul biber ve tuz. Birer çay kaşığı bundan. Bir paket kabartma tozu, bir kase kadar da peynir, bir çay bardağı kadar da su. Şimdi bunun içine un, un kıvamına kendimiz ayarlayacağız. iki bardak mı gider, bir buçuk mu un ilave edeceğiz. Şöyle bir hamur elde ettik. Kek hamuru kadar çabuk değil, biraz ondan katı. Şunu tavamızda ayrıcımızı aldık. Aldık ısı. İçini şöyle biraz yağlayalım. Fırça yardımıyla her tarafını. Şöyle. Bunun içine yarım çay bardağı da e, yağ ilave ettik. Yağı söylemeye başlamayı unutmuşum. Yağ koyduk. Şimdi tavamız ısınsın. Bir pişirelim. Şu şekilde arkadaşlar. Bir yanına pişirdik, bir yanına çevirdik şimdi. Şöyle börek, tava böreği denilebilir. Omlet denilebilir. Harika bir lezzeti var. Bir pişirelim. Arkadaşlar denemenizi isterim. Memnun kalacaksınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Hayırlı günler. Afiyet olsun. Arkadaşlar böreğimiz bu şekilde pişti ve bitti. iki üç parça şey kaldı. Deneyin arkadaşlar. Afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.